Sayıyorum... Bir, beş, Ama iki, üç, dokuz, altı, yani, yedi, derece, on iki, iki, iki yetmiş beş, beş doksan beş, yüz... Sobe! Sobe! Oynamıyorum. <laughs> Oynamıyorum işte. Kırmızı başlıklı kız. Çık oradan. Ne yapıyorsun orada? <laughs> ya siz pomponlar? Ne işiniz var orada? <gülüyor> <gülüyor> Korsan. <gülüyor> Kabak gibi ortadasın zaten. Çiçek kız. Gel <laughs> böyle. Sen de gel. E böyle oynanmaz Soklan. ki. <laughs> Neden oyunumuzu bozuyorsun Şoker? <laughs> evet evet Şoker. Oyun mu? Ne biçim bir oyun bu ya? Saklambaça oynuyorduk Şoker. Saklambaça <laughs> oynuyorduk Şoker. Bırakın böyle çocuk oyunları. Bakın. Şimdi size çok heyecanlı bir oyun öğreteceğim. Ha nesil, nesil. nasıl oyun? Ha. şöyle. İddiası olan birinin kazançlı çıkacağı bir oyun. Bir <laughs> bir oyun. Ha. çok heyecanlı Ay, çok güzel. olacak. Güzel, <laughs> şey. Ayrıca çok eğlenceli. <laughs> Aferin size. Seviyorum sizi. Söz dinliyorsunuz. <laughs> Aferin. koyacak Sonra ben bunu çevirince, bu ok nerede durursa, işte o kazanacak. İyi ama, oyuncaklar ülkesinde para kullanılıyor ki, neyle oynayacağız? Ha, çok doğru bir soru evladım. Ha? Artık incik boncuk değerli neyiniz varsa, onları kullanarak, bu oyuna iştirak edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, hep birlikte bahisleri görelim. Ah. <laughs> evet, hadi bakalım. <laughs> saat. Eğlence olsun. Heyecan olsun. Evet beyler bayanlar. Ladies and gentlemen'ın son tur son şans. Çark bu sefer bakalım hangi şansla oyuncak için deniyor. <laughs> götür daha. <laughs> Yine ben kazandım. Yine ben kazandım. Hadi çocuklar, üzülmeyin. Çok şanslıyım. Ne yapayım? İyi ama hep biz kaybediyoruz Şoker. Hı hı. Denemeye devam et o. Şans sana da gülecektir. Ha. Evet. Hadi bakalım. Bahisler bayanlar baylar. Bahisler. Bu sefer burada duracak. Hayır efendim burada duracak şoker? Aa, kumar mı oynatıyorsun burada? Kumar mı? Ne? Ee, ben şey... E Bu yaptığın çok kötü bir şey çocuklar. Aa, e ne var canım? Hayatımıza birazcık eğlence katmak suç mu oldu yani? Bana bak, benim sinirlerimi bozma. Çok fena yaparım seni. Çabuk arkadaşlarından aldıklarını geri ver. Aa, ama Kulina. Beni kızdırma. Çabuk dediğimi yap Şoker. Aa, aa. Bu benim değil sanırım. Al. Çabuk. Ay çabuk dedim. Tamam tamam. Al. Bu da senin. Al. Burada da hiç eğlenme izin yok. Sakın bir daha böyle bir şeye kalkışmayın. Kumar çok kötü bir şeydir. Sonra üzülürsünüz. Birbirinizle kavga edersiniz. Dünyada bu yüzden aileler parçalanıyor. Ya. İnsanlar mutsuz oluyor. Özür dileriz Kulina, bir daha asla böyle bir şey yapmayacağız. <laughs> Şoker nereye gidiyorsun bakayım sen? Gidip Mavi Ormanda biraz heyecan arayacağım. Burası çok sıkıcı oldu. Malum senin kardeşimle çok iyi anlaşıyoruz. Tehlikeli ama eğlenceli bir kadın. <laughs> çabuk buraya geri gel, çabuk! Manik. Aa. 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 Bunun akıllanacağı yok ha sersem.